Hatice'm, kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Şimdi sen ne yapıyorsun? Bir bize anlatıver, ekrana anlatıver.
Biz şimdi un helvası yapacağız.
Tamam.
Kavuracağız güzelce.
Şu an kavurmasını yapıyorsun.
Evet, kavurmasını yapacağız.
Ne kadar sürer sence bunun kavrulması?
Tam kızaracağı kadar biraz yani pembeleşeceği kadar olacak.
Pembeleşeye kadar.
Evet.
Tamam.
Tam saatini veremem de son anda kavrulduktan kere şerbetimizi ilave edeceğiz üstüne.
Tamam, şerbeti az sonra anlatacağız.
Evet.
Onu da nasıl yaptığımızı.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Şimdi bir yandan kavururken bir yandan da burada
Evet. Şerbetimizi. Şerbetimizi suyu.
2 litre su var.
Evet, 2 litre.
2 litre su var. Pekmez var ve ceviz var.
Evet. Cevizimiz hazır.
Cevizimiz hazır. Malzemeler bunlar.
Evet.
Şeker, ceviz, pekmez, un ve su.
Pekmezimiz. Evet. Suyumuz da hazır. Şekilde.
O zaman şerbetimizi yapalım mı hemen?
Evet.
Tamam.
Yapacağız.
Ne gerekiyor şimdi? Şekeri uzatayım ben sana.
Şekerimizi
2 litre fokur fokur kaynamış suya.
kaynamış suyumuza ilave edelim.
Tamam.
Katıyorum.
Kapları mı?
Karıştırıyoruz.
Hatice,
Efendim canım.
içeride ocak küçük mü geldi?
Evet. Küçük geldi. Küçük geldiğinden burayı yaktık. Burası güzel ısınmış. Bu şekil üstüne getirdik.
İyi iyi.
Böyle güzel karıştıracağım canım.
Yani güzinenin üzerinde daha rahat hareket edebiliyorsun.
Evet. Evet.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Çok güzel değil mi? Ne yapıyorsun canım?
Unumuzu kavurduk.
Tamam.
Biraz putratmış, elekledik böyle bu şekil.
Kavurduktan sonra eleme yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Tamam.
Kavurduktan kere bu şekil eleme yapıyoruz.
Neden eliyoruz biz kavurduktan sonra? Genellikle kavurmadan önce elerler ya.
Evet.
Bunu neden kavurduktan sonra eliyoruz? Onu anlatabilir misin?
Neden elekliyoruz? Bu biraz karıştıkça toplaşıyor ya. O yüzden.
Ha, şu pütür pütürler için.
Evet. Pütür pütür oluyor ya.
Tamam.
Böyle bu şekilde elekleyince altına çekiyor bak. Şurada.
Tamam. Evet Hatice'm, ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi cevizimizi kavuruyoruz.
Hı hı. Yağ koydun ona.
Güzel. Evet, bu şekilde. Ne kadar dedim?
Yardım edeyim.
Yağ ne kadar yedin içinde?
Bir bardak sıvı yağın içine
Ha, bir bardak, evet, bu şekilde.
ceviz koydun ve cevizi bir güzel kavurdun.
Güzelce kavurduk. Kavurduktan kere de şerbetimizi içine katacağız.
Öyle mi?
Evet.
Daha önce hazırlamış olduğumuz 2 litre suyun içine 1 litre şeker koydu, 1 kilo şeker koydu.
Şeker. Evet.
Onun üzerine de kavurmuş olduğu cevizi koyuyor.
Evet. Katıyorum.
Hı hı. Cevizler de bir güzel kavrulmuş.
Evet.
Şimdi ne yapıyorsun Hatice?
Şimdi unumuzu kavurduk. Biraz eledik.
Eledik.
Biraz şimdi gene kavuracağız. Kavurduktan kere de cevizimizi ilave edeceğiz.
Tamam.
Şerbetimizi yani.
Evet, kısaca özet geçelim.
Evet.
Ununu kavurdu. Sonra ununu elekten geçirdi.
Evet.
Ve tekrar küzinenin üzerine aldı.
Evet.
Az bir ısıtıyor. Ardından da şerbetini üstüne dökecek. Merakla bekliyoruz nasıl bir helva oluyor.
Tamam.
Oo. Sen bunu al, yap nasıl yapacaksan. Ben bozmayayım. Daha dökeceğim değil mi şerbet? Dök, dök, dök. Tamam. Ah, dök.
Bu helvamız kıvamına geliyor.
Ne yapıyorsun Hatice Hanım?
Biz şimdi helvamızı tavamızdan aktardık buraya.
Evet.
Şekil yapacağız bu şekil.
Yap bakalım. Ben de yardım edeyim.
Bu şekil yapacağız. Düzledeceğiz.
Değerli Çat Kapı Ziyaret izleyen tüm güzel yürekler. Şimdi değişik bir helva şeklimiz var. Burada Karadeniz, Batı Karadeniz'e has, Yeni Kışlalı hanımefendi Hatice Hanım böyle bir şekil verdi.
Bu şekil.
Ve bu şekilde de top top yaptı.
Top. Top.
Bunu nasıl yapacağız? Bir göster izleyiciye.
Bunu bu şekil keseceğiz.
Kes bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin. İster baklava şeklinde dilimleyin, isterseniz top yapın.
Evet, top yapın. Evet. Evet.
Bu da düğün, dernek, bayramlarda yenilen bir helva çeşidi.
Oluyor.
<clears throat> Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Eline, emeğine sağlık.
Ne demek?